Arkadaşlar merhaba. Okul öncesi öğretmenliği, öğretmenlik alan bilgisi derslerinden olan müzik eğitimi dersiyle başlıyoruz. Müzik eğitimi dersinin ilk olarak konu içeriklerine bakalım. Bu anlamda dersin kapsamı, derste neler göreceğiz ve konu içeriklerine baktığımızda arkadaşlar önemli olan bizim için üç başlık olacak. Konuları üç başlık şeklinde inceleyeceğiz. Bu başlıklardan ilki müzik etkinlikleri, ikincisi müzik yaklaşımları ve üçüncüsü orf çalgıları olacak. Müzik etkinlikleri başlığı altına geldiğimizde bu etkinliklerden nefes açma çalışmalarını, müzikli öyküleri, ritim çalışmaları, yaratıcı dans çalışmalarını, ses çalışmaları adı altında e, ses üretme, ses kaynağı, yönü, şiddeti veya sesleri ayırt etme gibi etkinlik çalışmalarına ve müzikli dramatizasyon çalışmalarına değineceğiz. Müzik yaklaşımlarına geldiğimizde ise burada dört yaklaşımı işleyeceğiz. Bunlar Orff yaklaşımı, Kodaly yaklaşımı, Dalcroze yaklaşımı ve Suzuki yaklaşımı olacak. Geçmiş yıllardaki sorulara baktığımızda bu anlamda Orff yaklaşımı öne çıkmakta. Bu konuya biraz daha ağırlık vereceğiz. Daha sonrasında ise Orff çalgılarını işleyeceğiz. Bu noktada arkadaşlar Orff çalgılarını hem görsel olarak hem de video şeklinde kullanım şekillerini de görerek öğrenmelerimizin daha kalıcı olmasını sağlayacak şekilde incelemeye çalışacağız. Umarım sizler için de çok çok faydalı olur. Şimdi ilk dersimiz ile başlayalım. İlk olarak arkadaşlar müzik eğitimi dersini neden görüyoruz ve bu dersin çocuklar açısından önemi nedir dendiğinde çocukların gelişim alanlarına katkı sağlamaktadır. Özellikle bilişsel, dil, duygusal, sosyal, bedensel ve psikomotor alanlarda çocukların gelişimlerini desteklemektedir. Ve yine müzik eğitimiyle çocukların yaratıcılıklarını destekleyip gelişmesine yardımcı oluruz. Bir diğer önemi çocukların iletişim becerilerini geliştirmesidir. Müzik ile yaptığımız etkinliklerle çocukların hem dil becerileri hem de iletişim becerileri gelişmektedir. Yine bir diğer önemi çocuklara müzik sevgisini ve kültürünü aktarmaktır. Bir diğer önemi kişilik gelişimini, çocuklarda kişilik gelişimini önemli katkılar sağlamasıdır. Çocukların sosyalleşmelerine katkı sağlar. Özellikle grup çalışmalarıyla yapılan etkinliklerde çocukların hem dil hem de sosyal alandaki becerilerinin gelişmesine yardımcı olur. Yine problem çözme becerilerinin kazandırılmasını sağlar. Çocukların dikkat becerilerini geliştirir, daha iyi konsantre olmalarına, odaklanmalarına yardımcı olur.
Çocukların kendilerini ifade etmelerini, özellikle dil gelişimi açısından kendilerini ifade etmelerine yardımcı olur. Ve yine dil gelişimi ve bilişsel gelişim açısından akıcı konuşmalarını ve dil çevikliği kazanmalarını destekler. Çocukların el ve göz koordinasyonunu sağlamalarına ve bunlara katkı sağlamasında önemli rolü vardır. Ve yine müzik eğitiminin ritim duygusu kazandırmasındaki rolü büyüktür arkadaşlar. Özellikle yapılan etkinliklerde çalgı çalma konusunda çocukların hem bu etkinliklerle bu yönünü geliştirmelerini hem de ritim duygusu kazanmalarını sağlamaktadır diyebiliriz. Peki müzik eğitiminin amaçları nelerdir diye baktığımızda ilk olarak kendi sesini ve çevresindeki sesleri ayırt edebilmelerini sağlar çocukların. Bir diğer amacı konuşurken çocukların sesini doğru kullanabilmelerini sağlamaktır. Yine dinlediklerini fark edebilmelerine yardımcı olmayı amaçlar. Dinlediği müziğe bedensel tepkilerde bulunabilmeyi, düzeyine uygun şarkılar eşliğinde oynayabilme ve dans edebilmeyi amaçlamaktadır. Yine düzeyine uygun şarkılar ile sözel ürünleri seslendirebilmeyi amaçlamaktadır çocuklarda. Yine düzeyine uygun çalgıları çalabilmeyi öğretmeyi amaçlar. Dinlediği müziğin veya seslerin yansıttığı duyguları fark etmelerini sağlamayı amaçlamaktadır. Toparlayacak olursak arkadaşlar, görüldüğü üzere müzik eğitiminin önemi ve amaçlarına göz attık. Bunları zaten mantık çerçevesinde de yorumlayarak kendiniz de yapabileceğinize inanıyorum. Ama tekrar etmemizde de fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir diğer konumuza geçelim. Müzik etkinlik çeşitleri çok çok önemli bir başlık arkadaşlar. Buradan mutlaka sınavda bir soru gelmekte. Bu konunun üzerinde durmamız bizler için önemli. Peki müzik etkinlik çeşitleri nelerdir? Bu çalışmalar neleri kapsamaktadır dendiğinde. Bu çalışmalar nefes açma çalışmalarını, ritim çalışmalarını, ses çalışmaları dediğimiz ses dinleme, ses ayırt etme, ses üretme, ses kaynağını, ses şiddetini, ses yönünü öğrenme gibi çalışmaları, etkinlikleri içerir. Yaratıcı dans çalışmaları, müzikli dramatizasyon çalışmaları, müzikli öyküler, müzik dinleme çalışmaları, müzik oyunları, şarkı öğretimi ve şarkı söyleme çalışmalarını içermektedir. Sırasıyla bu etkinlik çeşitlerini göreceğiz. Çok eğlenceli ve keyifli bir konu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum. Şimdi ilk başlığımızla devam edelim.
İlk başlığımız nefes açma çalışmaları. Şarkı öğretimine başlamadan önce yapılması gereken en önemli çalışmalardan biri nefes açma çalışmalarıdır. Nefes açma çalışmalarına başlamadan önce dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardır. Nefes açma çalışmasına başlamadan önce çocukları buna hazırlamalıyız. İlk olarak müzik etkinliği yapılacak yer havalandırılmalıdır. Sınıfımızı ilk önce bu etkinliğe başlamadan önce havalandırmamız gerekir kısa bir süre. Daha sonra ısınma hareketleri yapılmalıdır çocuklarla birlikte. Vücudu esnetmek için yapılacak hareketler günlük yaşamdan örnekler verilerek uygulanabilir. Örneğin kurbağa gibi zıplama şeklinde çocuklarla bir etkinlik, bir çalışma yapabiliriz ısınma hareketleri kapsamında. Yine yapılan çalışmalar arkadaşlar çok basit olmalıdır. Çocukların yaşına ve gelişim seviyelerine uygun olmalıdır. Çalışmalar her zaman oyun etkinliği şeklinde yapılmalıdır. Yani oyunlaştırılmalıdır. Örnek vermemiz gerekirse bir balon şişirme çalışması nefes açma çalışmasına örnektir. Veya mum üfleme çalışmalarını veya pipet ile pimpon topunu üfleme gibi çalışmaları nefes açma çalışmalarını örnek olarak verebiliriz. Biz bunları oyunlaştırarak bir etkinlik kapsamında çocuklarla işleyebiliriz. Yine arkadaşlar bir diğer önemli nokta nefes açma çalışmalarının üç bölümde yapıldığını bilmeliyiz. Bunlar nefes alma, alınan nefesi tutma ve üçüncüsü de nefesi verme çalışmalarıdır. Bu kapsamda arkadaşlar K P S S açısından bakıldığında soruda bize paragrafta bir öğretmenin yaptığı etkinlik verilip içerisinde mutlaka bir balon şişirme, bir mum üfleme gibi etkinlik varsa geneline baktığımızda bu müzik etkinlik çeşidi hangisidir diye sorulduğunda biz seçeneklerde nefes açma çalışması olduğunu aramalıyız ve bu seçeneği seçmeliyiz. Bir diğer etkinlik çeşidi ise ritim çalışmalarıdır. Ritim, seslerin belli kurallar içinde uzayıp kısalmasıdır. Ritim, bir dizede veya notada vurgu, uzunluk veya ses özelliklerinin, durakların düzenli bir biçimde tekrarlanmasıdır. Bu noktada arkadaşlar aslında kısaca ritmi ses ve hareketlerin düzenli bir şekilde tekrarlanması şeklinde tanımlayabiliriz. Ritim erken çocukluk çağında hareket, söz ve vuruşlarla ifade edilebilmektedir. Ritim eğitimi verilirken ses, şarkı, ritim hareketleri de işin içine katılırsa çocuk için müzik eğitimi zevkli ve eğlenceli bir hale gelmektedir. Ritim çalışmaları ayakta yapılabileceği gibi oturarak da uygulatılabilir.
Ritim öğretilirken belli bir sıra izlenmelidir arkadaşlar. Bu çok çok önemli, mutlaka bilmeliyiz. Öncelikle ritim çalışmalarında önce beden ile çalışmalar yapılmalı. Daha sonrasında bir nesne kullanarak, en son ise vurmalı çalgılar kullanarak ritim çalışması yapılmalıdır. Biz bunu beden, nesne, vurmalı çalgılar şeklinde aklımızda tutmamızda fayda görüyorum. Öncelikle beden, sonra nesne, en son ise vurmalı çalgılar kullanarak ritim çalışması yapılmaktadır. Bir diğer etkinlik çeşidi ise ses çalışmalarıdır. Bu tür çalışmalar çocukların çevrelerini daha bilinçli dinlemesine, duyduğu seslere dikkatini yoğunlaştırmasına, sesleri tanıyıp tekrarlamasına, tanımlamasına yardımcı olacaktır. Doğada bulunan nesnelerin değişik sesleri olduğunu kavratmak, sesler arasındaki farklılıkları ayırabilmelerini sağlamak için çocuklara bazı alıştırmalar, etkinlikler yaptırmak gereklidir. Bunlar arasında, bu ses çalışmaları arasında sesin nereden geldiğini ayırt edebilme, seslerin kaynaklarını bularak eşleştirebilme, ses kaynağı çalışmaları, sesin yönü ile ilgili çalışmalar, ses üretme çalışmaları, sesin şiddetini, başka bir deyişle yüksek ses ve alçak sesi kavrayabilme faaliyetlerine yer verilmelidir. Şimdi sırasıyla arkadaşlar bu ses çalışmalarının neler olduğuna bakalım. Bu noktada da soru karşımıza çıkabilmektedir. Dikkatimizi yoğunlaştırmamızda fayda görüyorum. İlk ses çalışması ses dinleme çalışmaları. Doğada bulunan seslerin değişik sesleri olduğunu kavratmak, sesler arasındaki farklılıkları ayırabilmelerini sağlamak için çocuklara çeşitli sesler dinleterek alıştırmalar yaptırmak gerekir. Çocuklar bu anlamda farkındalık kazanırlar. Bu çalışmalar sırasında yapılan denemelerde çevrede bulunan çeşitli eşyalar ve araç gereçler kullanılabilir. Örneğin arkadaşlar cam sesi, tahta sesi, kağıt sesi, su sesi, teneke sesi veya çeşitli hayvan seslerini kullanabiliriz. Aynı zamanda fonolojik farkındalık ses dinleme çalışmaları ile başlamaktadır. Bu noktada arkadaşlar çocuklara denildiği gibi e, su sesi dinlenip e, bunun neye ait olduğu veya çeşitli hayvan sesleri de kullanılabilir ses dinleme çalışmaları kapsamında. Bir diğer ses çalışması ise ses ayırt etme çalışmalarıdır. Bu çalışmalar ile yapılan denemelerde çevrede bulunan farklı seslerdeki eşyalar ve araç gereçler kullanılabilir. Burada arkadaşlar önemli olan nokta birden fazla farklı sesin dinletilmesidir. Örneğin iki ya da üç farklı ses çocuklara dinletilir ve seslerin neye ait olduğu sorulur. Örneğin iki üç ses dinletilip bu kedi sesi mi köpek sesi mi çocuktan cevap vermesi beklenir.
Bu noktada ayırt edici nokta birden fazla sesin çocuklara dinletiliyor olmasıdır. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Bizim soruda seçeneklerde ayırt etmeyi işaretlememiz için mutlaka paragrafta birden fazla sesin çocuklara dinletiliyor olması etkinlikte önemli. Bir diğer çalışmamız ses üretme çalışmalarıdır. Bu çalışmalar ile doğada bulunan seslerin çıkarılması, yani kısaca taklit edilmesi sağlanır. Örneğin çocuktan arı sesi çıkarması, uçak sesi çıkarması veya kuş sesi çıkarması, yani taklit etmesi istenebilir. Öykünme de diyebiliriz buna veya yansılama da diyebiliriz. Çocuktan herhangi bir şeyi, nesneyi, canlıyı, hayvanı taklit etmesi isteniyorsa paragrafta seçeneklerde mutlaka biz ses üretme çalışmalarına aramalıyız arkadaşlar. Ayırt edici noktası ses üretme çalışmalarının taklit kelimesidir. Dikkat edelim. Bir diğer çalışmamız ses kaynağı çalışmaları. Bu çalışmalar ile tek ses dinletilir ve bu sesin neye ait olduğu sorulur. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ses ayırt etme çalışmalarında birden fazla ses dinletiliyor ve neye ait olduğu soruluyordu. Ses kaynağı çalışmalarında ise tek bir ses dinletilmesi bizim için ayırt edicidir. Örnek vermemiz gerekirse çocuklara yağmur sesi dinletilerek ne olduğunun sorulması bizi ses kaynağı çalışmaları yapıldığına götürmektedir. Bir diğer çalışma ses şiddeti çalışmalarıdır. Bu çalışmalar kapsamında sesin yüksek ses veya alçak ses olup olmadığı, bunu kavrayabilme faaliyetlerine yer verilmelidir. Bu noktada arkadaşlar yüksek ses, alçak ses kavramları bizler için ayırt edici olacaktır etkinlikler sırasında. Bir diğer başlığımız ses yönü çalışmaları. Bu çalışmalar kapsamında ses nereden geliyor, bunu kavrayabilme faaliyetlerine yer verilmelidir. Örneğin ses sağ taraftan ya da sol taraftan, ön taraftan veya arka taraftan gelebilmektedir. Bu şekildeki etkinlikler yapıldığında biz biliyoruz ki ses yönü çalışmaları yapılmaktadır. Bir diğer müzik etkinlik çeşidine geldiğimizde yaratıcı dans çalışmaları. Müziğin ritmine, temposuna uygun olarak insanın içinden geldiği gibi doğaçlama yapılan, estetik değer taşıyan vücut hareketlerine yaratıcı dans denir. Çocuklar dans ederek duygularını ve düşüncelerini ifade ederler. Burada arkadaşlar yaratıcı dans çalışmalarında önemli olan doğaçlama, çocuğun içinden geldiği gibi hareket etmesidir.
Çocuk bu sayede ritim ve tempo duygusu kazanır. Çocuğa kesinlikle bu çalışmalar sırasında komut verilmemelidir. Herhangi bir koreografi olmamalıdır. Yani ezberletilmiş bir şey çocuğa sergilenmesi beklenmemelidir. Önemli olan içinden geldiği gibi çocuğun hareket etmesidir. Bir diğer çalışmamız müzikli dramatizasyon çalışmalarıdır. Bir olayın, bir öykünün söz, jest ve mimiklerle birleştirilip oyunlaştırılmasına veya canlandırılmasına dramatizasyon denir. Eğer bu canlandırma bir müzik eşliğinde yapılıyorsa buna müzikli dramatizasyon denir. Müzik eşliğinde öykünme hareketlerinin, yani taklit hareketlerinin yapılmasına müzik eşliğinde öykünme denir. Dramatize şarkılarda roller belirlenerek çocukların ilgi ve istekleri doğrultusunda yetenekleri de göz önünde bulundurularak roller çocuklara dağıtılır. Çocuk sayısı fazla gelirse kalan çocuklar koroyu oluşturur. Örneğin postacı şarkısı, kayıkçı şarkısı veya baltalar elimizde şarkıları eşliğinde müzikli dramatizasyon çalışmaları yapılabilir. Bu noktada arkadaşlar önemli olan müzik ile hareketin birleştirilmesidir. Yazılı bir metne bağlı olmalı bu çalışmalar. Bu bizim için ayırt edici nokta. Mutlaka arkadaşlar müzikli dramatizasyon diyorsak yazılı bir metne bağlı olmalıdır. Yani hazır bir şarkımız var bizim. Örneğin Bak Postacı Geliyor veya Fış Fış Kayıkçı veya Baltalar Elimizde gibi hazır bir metin var ve buna uygun hareket ediyoruz. Bu şekilde kopya çalışmalarda denilebilir bunlara. E, müzikteki sözlere uygun hareket etmektir diyebiliriz. Burada öğrenciler, çocuklar karakter ve canlandırmalar yaparlar. Bir diğer çalışmamız müzikli öykü çalışmalarıdır. Çeşitli şekillerde müzik ve ses efektleri dinletilerek soru cevap şeklinde anlatılanlardan öykü oluşturma çalışmalarına müzikli öykü oluşturma denilir. Burada arkadaşlar öğretmen öncelikle öyküyü belli bir kısma kadar okur. Daha sonrasında müzikle öykünün kalan kısmı devam ettirilir. Örneğin davulun sesini gök gürültüsü sesine, çelik üçgenin sesini güneşin açmasına, ksilofonun sesini su sesine benzeterek bir öykü oluşturulabilir. Çalışmalarda kullanılacak olan müziğin tamamı çocuklara dinletilmemelidir. Müziği birkaç dakika dinlettikten sonra durdurarak çocuklara neler hayal ettikleri sorulur ve öykülerini anlatmaları istenir. Müzik dinleme çalışmaları. Herhangi bir enstrüman, kaset ya da C D ile çalınan veya söylenen bir müzik eserini dinlemeye müzik dinleme denir. Müzik dinleme çalışmalarının oluşumu kültüreldir arkadaşlar, evrensel değildir. Bu çok çok önemli. Oluşumunun kültürel olduğuna dikkat edelim.
Örnek vermemiz gerekirse sandalye kapmaca, yağ satarım, bal satarım veya sayışmalar müzik dinleme çalışmalarına örnek verilebilir. Şarkı öğretimi etkinlik çeşidine geldiğimizde çocuklara bir şarkının sözlerinin, ezgisinin ve ritminin doğru ve bir bütün şekilde öğretilmesine şarkı öğretimi adı verilir. Erken çocukluk eğitiminde müzik etkinliğinde amaç sadece şarkı öğretmek değildir. Aynı zamanda çocuğa müziği sevdirmek ve müzik eğitimiyle birlikte çocuğun sosyal gelişimine olumlu yönde katkıda bulunmaktır. Şarkı öğretimine arkadaşlar mutlaka ama mutlaka nefes çalışmaları ile başlanmalıdır öncesinde ve şarkı çocuğun yaş ve gelişimsel seviyesine uygun seçilmelidir. Burada arkadaşlar nota öğretmek veya nota bilgisi yoktur ve kesinlikle ezber yaptırılmamalıdır. Önemli olan ritim ve tempo farkındalığı kazandırmaktır. Şarkı öğretimi üç bölümden oluşmaktadır. Bunlara baktığımızda öğretilecek şarkıyı seçmek. Burada arkadaşlar şarkı seçimi dediğimiz gibi çocukların gelişim ve seviyesine uygun olmalıdır. Bir diğer bölüm çocukları şarkı öğretimine hazırlamak. Çocukları şarkıya hazırlamak için de şarkı öğretiminden önce mutlaka nefes çalışması yaptırılmalıdır. Ve son olarak da son bölümde şarkının öğretilmesine geçilmektedir. Evet arkadaşlar, dersin sonuna geldik. Umarım sizler için de çokça faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar, hoşça kalın.